Oğlum dur hazır.
İlk defa mı alıyorsunuz elinize?
Aa, aynen lan, ilk defa mikrofon alıyorum yani. Dur bakayım şarkı söyleyeyim bari. Bülbülüm geldi dile söyle benim. Abi manyak bir şey ya, güzel bir şey yani. Neyse. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bak kuşları, kedi geldi arkadaşlar. Kuşları kaçırdı. Ee, bugün ne yapıyoruz? Bugün mikrofon aldık ama böyle bir şey buna yetti. <laughs> Neyse devam edelim. Şimdi yumurtaları falan hepsini verdim arkadaşlar. Bıldırcınlar başka yerde. Yani bugün Rukiye'yi göstereceğim sizlere. Yani Ercan aynen sen beni takip et. Böyle ne kadar zormuş lan. Şunun böyle beş metresi falan yok mu? Rukiye'cim merhaba. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Ya horozlar seni rahat bırakmıyor. Ne diyorsun? Konuş lan. <laughs> Konuşmuyor arkadaşlar. Horozlardan biraz şikayetçiyiz. Şu bakar mısın şunlara? Birisi Nuri Alço, öbürü Kel neydi? Neydi o? Bir tane daha vardı ya. Coşkun. <laughs> Birisi Nuri Alço, birisi Coşkun arkadaşlar. Yani böyle Rukiye'mizi çok rahatsız ediyorlar. Değil mi Rukiye'ciğim? <laughs> Mal mal bakıyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar gelelim. Bugün acayip böyle bir yemek verdim yani. Bunları şuraya da bir göstereyim. Bayağı bir dağınık pilavdır, odur budur. Bayağı iyi besliyorum lan ben bunları. Gerçekten ha, bayağı iyi besliyorum. Bu arada niye mikrofon aldık diye. Ulan bunu şuraya taksam takamıyorum arkadaşlar. Ercan çektiği için biraz şey oluyor. Kısa kaldı. Bir, bir metreymiş. Keşke üç metresinden falan alaydık. Şimdi böyle de acayip bir şey oldu. Neyse, yumurtlamışlar. Bizim yine bıldırcınlarımız da yumurtlamış arkadaşlar. Bunların da yumurtalarını Ercan'a vereceğim inşallah. Ercan, ne zaman makineden yumurta çıkartıyorsun?
Vallahi bir iki üç güne yumurtaları koyarız makineye. Ondan sonra on sekiz güne çıkıyor biliyorsun.
Ha, ondan sonra on sekiz günde çıkıyormuş zaten, çıkıyor. Ercan'ın makineni çok soran var. Kanka senin makineni çok soran var. Gerçekten var.
Sana da bir tane yapalım.
Yani bir tane yapalım bana da işte şu an biliyorsun zaten kuzu var, o var. Zaten arkadaşlar yani yorumlara da pek fazla cevap veremiyorum. Gel Nazlıcığım. Nazlı yumurtlamışsın, bugün de yumurtanı kırmışsın. Yumurtayı kırmış arkadaşlar. Kaçıyor ya, biliyor zaten, suçunu biliyor. Gel kanka kuzuları salacağım biraz, kuzuları yemleyeceğiz arkadaşlar. Ee, bir de tabii içerideki civcivlerimizi de gösterelim sizlere. Yani çıkım devam ediyor. Hatta bir tanesi böyle biraz e, ben kendim çıkarmaya çalıştım ama tabii arada da hata yapabiliyoruz. Şeyini koparttık yanlışlıkla ama yaşıyor ama işte yani öyle bir şeyler oldu. Bayağı da çamur arkadaşlar. Bak bak bak, burada makine yiyen tavuk gördünüz mü hiç arkadaşlar? Tefocum bir saniye babacığım. Gel kanka. Şimdi makineye görüyorsunuz arkadaşlar. Makinenin her tarafını yemişler yani sağ olsunlar. Ee, utanmasalar makineye sula, suyu onlar koyacak. Yani öyle bir şey yapıyorlar ki burada makinenin ağzını ettiler, affedersiniz. Şöyle içeri doğru bakalım Ercan'cığım. Ee, bak bir tanesi bak ayağa kalktı gene şükür, bak onu ben kendim kurtardım dedim ya, işte buydu. Ee, yanlışlıkla bir şey oldu ama gene de şükür e, ayağa kalktı. Bakalım inşallah yumurtalarımız da böyle devam ediyor tabii çıkım. Çıkım devam ediyor arkadaşlar. <laughs> Ercan gidiyordu kapalama. Neyse. <laughs> Burayı kesmeyeceğim. Ee, şimdi arkadaşlar maşallah diyelim, sübhanallah bayağı çıktı ya.
Bay bayağı çıktı yani. Burada da işte cüce koşun, baf cüce koşun var. İşte e, ondan sonra lavender, işte ondan sonra e, brahmalar var. White brahma var, gri brahma var, maran var arkadaşlar. Denizli var, keltoş var. Yani kel türken var. E, bayağı cinsimiz var burada arkadaşlar. İnşallah bunları da anaç olarak ben kendime edineyim. Çok yani abi o kadar yumurta satıyor musun? O kadar ya videolarda da söylüyorum genellikle abi, ben kameraya bakın. Videolarda da söylüyorum arkadaşlar, kafayı vurma. Satmıyorum diyorum. Yani çünkü sadece şu an ne var? Bende sadece bir tane brahma var. O da zaten biliyorsunuz bir tanesi gurk oldu. Ee, öbürü de daha yeni başladı yumurtaya. Ama ben kendime üretmem lazım. Oğlum böyle de ne kadar zormuş ya. Geri geri gidiyor Mustafa. Arkamı gö- önümü görmüyorum, arkamı görmüyorum. Yani bir tanesi yumurtluyor. O yüzden onun yumurt... <laughs> Allah belanı vermesin. Oğlum desene arkanda çukur var diye be ya. <laughs> Yani bir tanesi yumurtluyor. Onun yumurtasını da ben kendime ayırıyorum. Zaten o da gurk oldu. Öbürünü de kendime ayıracağım. Şimdi gel kanka böyle. Kuzuları da buraya kapatıyorum arkadaşlar. Acayip bir yağmur yağdı. Yeni ahırını yapıyorum. Onu da birazdan göstereceğim sizlere. Oğlum Allah Allah, kapıyı da açmıyorlar. Tamam, para mı istiyorsunuz? <laughs> He, bu neydi lan, gelin çeyiz şeyin muhabbeti vardı ya. Hadi hadi kalk oradan hadi. Alo. Alo kalkar. <laughs> Kalksana oğlum kalk. Heh, hadi gelin bakalım. Hadi biraz bunları da şuraya götürmem lazım arkadaşlar. Abi keyfe bakar mısın ya? Hadi gelin hadi. Hadi babacığım hadi. Hadi kalk. Hadi hadi. Bunları da biz biliyorsun ne kadar aldığımızı sen biliyorsun Ercan. Yani yedi bin altı yüz lira falan tuttu arkadaşlar. Sizlere de söyleyeyim, siz yabancı değilsiniz. Siz benim ailemsiniz. Koca bir on beş bin on altı bin aile, aile olduk yani çok şükür. Ee, bunları o kadarı aldık. Bizim komşular izliyorlar beni buradan. Bak şöyle kaşlarımı çatıyorum. Gel babacığım gel. Gel çıkın. sekiz bin liraya vermem. <laughs> Yani olmaz kanka. Yani olmaz abi.
Maşallah sana geldikten sonra bayağı da kilo almışlar.
Yani aynen biraz şey ya, ya reis, ben bunlara ama veriyorum ya, yediriyorum, gezdiriyorum biliyorsun. Sabah sabah gezdiriyorum, e, öğlen bir daha gezdiriyorum, akşam bir daha gezdiriyorum. Canım sıkılıyor, bunları gezdiriyorum hacı. Yani yapacak bir şey yok. Yani mesela şimdi gene videoyu burada durduracağım, gidip yem alacağım, getireceğim. Bak buraları hep kesiyorum. Yani biraz <laughs> uğraşıyor. Sen biliyorsun kaç saat uğraştım Ercan. Ee, daha arı, arı kovanını sen gördün mü?
Yok.
Arı kovanını. Gel onu da bir gösterelim şöyle.
Kovan geldi mi?
Kovan geldi. E, ben içine girmeyeyim şimdi. <laughs> Kovan geldi. E, güzelce de peteği sarmışlar. İnşallah bu beşinci olmuş yalnız herhalde. Beşinci oğul yapmış. O da o yüzden de biraz böyle e, az arı var. Yani az arı var. Onu da bakın eller diye baksana soba yakıyorum. Ya arkadaşlar kusura bakmayın yani sağ sol biraz batık, e, üstüme süleyim. <laughs> Yani ya aynen emek aynen bak çok güzel bir şey söyledin ha.
Pislik değil onlar, emek.
Helal olsun lan, sana bir kahve borcum var. <laughs> Neyse. Yani şimdi arıları da buraya koyduk arkadaşlar. Şöyle kanka gösterirsen. Yani arılar için de devam ediyorlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Petekleri sarıyorlar arkadaşlar. üç tane petek var çıta. Bak oğlum bizi sokmasın şimdi Ercan.
Yani şöyle böyle bir şey getirdi bize sağ olsun Selami abi. Üstüne torba sardım. Altına bir tane şöyle bir tane tahta çaktım arkadaşlar. Rahatsız olmayın. Ee, bunu da üstüne koyduk, kapattık. İçinde güzel bir inşallah bal alırız ya. Ercan senin de hadi bir kilo balın var. Hadi hadi tamam neyse. Hadi benden sana bir kilo bal. Şimdi arkadaşlar yeni ahır yapıyorum. Ben hep böyle geri geri gideceğim. Yeni böyle kafalama düşersem kesmeyeceğim orayı da. Tamam mı? Şimdi yeni burada ahır görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni ahırı yapıyorum yani buraya. Lan ses nasıl alıyor acaba? Onu da bilmiyorum. Neyse. Yani ilk defa kullanıyorum. Yani yeni ahırı da buraya yapıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi daha tabii tek başına biraz zor oluyor. Yani gerçekten tek başına kalasımı tutayım, kapıyı mı çakayım, alttan alttaki kalasımı çakayım. Biraz adam böyle yoruluyor gerçekten. Bir de yağmur geliyor. İşte koyun var, kuzu var, bir sürü şey var. Yani o yüzden böyle bir şey yapacağım. Yani daha yeni başladım. Dün, dün akşam başladım ya. Dün saat dokuzda başladım buraya, biliyor musun? Millet bana diyor ki deli misin lan diyor bu saatte diyor. Ne yapıyorsun diyor dışarıda diyor, çivi çakıyorsun. Sana ne lan, bak işine. <laughs> Neyse devam edelim.
Aşkından koşan yorulmaz mı?
Ah, aynen öyle, aynen öyle. Kimdi lan o? Kim? Mevlana mı diyordu onu? Yok.
Yok kanka, ben Neşet Ertaş'tan biliyorum.
Ha ne, aynen lan. <laughs> Ya karıştırdık arkadaşlar. Şimdi tarlada gayet güzel, e, geniş geniş tarlamız. Bakalım inşallah daha güzel. Hindi hindi siparişi verdim. E, hindi çok istiyorsunuz. Hindi tanesini yirmi liradan beş tane aldık arkadaşlar. Bakalım kaç tane dişi kaç tane erkek çıkacak onları bilmiyorum. P P diyorlarmış hindilere. Hindilerin küçüklerine P P diyorlarmış. Öyle dediler. Bilmiyorum vallahi, ben anlamam abi. Şimdi hemen bir yem getireyim. Geliyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım.
Oo yulaf.
Yulaf, yulaf değil lan. Ee, arpa ezmesi ya.
Arpa.
Yani bunu verdiler bize böyle. Ya bunu veriyorum, ondan sonra devam ediyor şeye. Otlatmaya gidiyor. Şu kap bunu kim attı buraya ya? Şimdi bunları arkadaşlar arpa ezmesi veriyorum. Ondan şöyle çıkıyoruz gezmeye bunlarla. Ee, bu yaramazlarla değneksiz çoban olmaz dedik. Değneğimizi de aldık elimize. Yani şöyle güzelce ne sadece video çekmek gerçekten zor bir şey değil mi? Değil mi? Sağdan soldan böyle bağırarak konuşan insanları gerçekten sevmiyorum. Ya bağırma da ya. <laughs> Allah'ım neyse. Haydi gidelim şimdi kanka. Ee, gördüğünüz gibi zaten erik ağacımız da var ama pek fazla sevmiyorum ben. Yani bu eriği. Başka erik alacağım. Pasaklı'yı göstersene. Pasaklı'nın hayranı çok. Ulan benim bile o kadar hayranım yok lan. Üçkağıtçı. Heh, bu arada Ercan üzüntülü haberi verelim. Pasaklı'nın oğlu kızı öldü. Yani yapacak bir şey yok vallahi.
Hadi ya.
Sabah bir tane civciv ölmüş. İkisi ölmüş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani olacak şeyler bunlar ama e, biraz daha o zaten onun şeyi türü böyle Habeş olduğu için Habeş biraz kırgın hayvan. Hemen kırılıyor. Hemen böyle ölüyor yani arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hani onu da kurtaramadık. Yani zaten kurtaramadık değil. Gece bire kadar burada oturuyorum. Sobayı yakıyorum. Sen biliyorsun bazen geliyorum muhabbet ediyoruz. E, ama işte hayvan dirençsiz olduğu için maalesef kaybettik yani, öldü gitti. Yapacak hiçbir şey yok. Ha gel şu gurkumuzu gösterelim. Biz gurkları göstermedik arkadaşlar sizlere. Şimdi gurkları da gösterelim. Değneğimi koyuyorum. Şimdi bak burada güzel bir annemiz var. Ee, annemizin altında beş tane Civcivi var. Bak yemin bitti mi senin he? Yemin bitti mi? Şöyle bir kalk bakayım ya. Kalk bakayım be. Aa, şunları bir görelim be ya. Bakayım şu kaç tane var. Oo, asılı kaldı. <laughs> Gördün. <laughs> Oğlum dur lan dur, alayım onu.
İdam edecek hayvanı almadım.
Hayvanı. Hayvan idam ediliyordu. <laughs> Oğlum ya kızım yapma böyle hareketler ya. O hayvan da nasıl girmiş onun öyle altına, ben bile şaşırdım yani. Şimdi bunun altına arkadaşlar birkaç tane civciv koymam lazım. Yani koyacağım. Yoksa beş tane beş tane de şey yapma. Oo maşallah ne takla atıyorsun sen öyle be. Şimdi öbür anneye bakalım. Bu da arkadaşlar Denizli, Denizli de çok güzel gurukluk yapıyor gerçekten. İyi oğlum şuna alışamadım ya gerçekten. Biraz şey yani. Evet. Oo bak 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 maşallah maşallah benim kızıma. Maşallah güzelce yedir onlara, suyu var mı? Aynen varmış. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki civcivlerimiz de sapasağlam gidiyor. Büyüyorlar yavaş yavaş inşallah bunların da dediğim gibi kendime ilk önce anaç olarak kendime ayarlayayım. Ondan sonra arkadaşlar yumurta satışı, e, civciv satışı olacak. Yani şu an yok, gerçekten çok soruyorlar. Abi sat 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 sat. Bazen böyle diyorum ki ya kardeşim zaten söylüyorum videolarda satmıyorum. Hani ilk önce ben kendime şey, adam diyor ki ne cins var? Yani var ama civciv olarak yani. Var bir tane brahma var, iki tane tavuğu var. E, onu da sadece civcivini ben kendime alamadığım için ilk önce bir kendime alayım arkadaşlar. Ondan sonra e, devam edeceğiz. Gel güvercinleri de gösterelim. Güvercinlerde de Nazlı sağ olsun yavruyu öldürmüş arkadaşlar. Şöyle Ercan'cığım sen bakarsın. Tepeli'nin yavrusunu öldürmüş arkadaşlar. Maalesef yapacak hiçbir şey yok. E, yumurtaya yer arıyormuş. Gelmiş oraya, hayvanı orada vurmuş, öldürmüş. Yani ne bileyim ya, bir şu kapıyı diyorum ki aralık az bir şey aralık bırakın. Yani ne bileyim onlar da sağ olsunlar bizimkiler. Kapıyı sonuna kadar açıyorlar, ondan sonra vuruyor, giriyor, bir şeyler yapıyor. Yavrular da maşallah var, gayet güzel bir şekilde büyümeye devam ediyor. Ama mısır yeminin gerçekten civciv geliştirme yeminin bunlara etkisi çok fazla. Değil mi? Sence de öyledir yani. Ama dediğim gibi mısır yemi verin arkadaşlar güvercinlerinize, tavuklarınıza. Bak mesela bunu da, bunu da gördüğünüz gibi bir sürü dal vardı, biliyorsun değil mi bunlar? Evet. Baksana her tarafını soydular. Yani ben burada emek sarf ediyorum. Benim emeğime ya dediğim gibi isterse babam olsun, isterse yani padişah olsun, benim emeğime bir şey yaparsa sen biliyorsun beni, ee, kızarım yani. Gerçekten kızarım. Yani babamlar da izliyor ama böyle emeğe de saygısızlık olursa olmaz. Reisler, kardeşler, arkadaşlar, abiler, ablalar. Yani böyle dediğim gibi bak bizim mesela benim şunu da göstereyim, videonun sonuna gelelim. Şimdi benim tavuklarımdan bu kırma. Yani Nazlı'nın yumurtasından çıktı ama Gold Brahma vermiş yani, anladın mı? Yani böyle bir şey de olabiliyor. Ee, yani bunların yumurtalarını ben o yüzden kendi yumurtalarımı kendi tavuklarımın altına koyuyorum yani. O yüzden başkasına pek fazla vermek istemiyorum ama gene öyle sevdiğimiz, saydığımız abilerimiz geliyor, bizden alıyor. Ya diyor ki Brahma çıktı diyor bunlar. E dedim abi doğrudur yani, kırma sonuçta ama sadece horoz olarak Brahma kullandığımız için kullanmıyoruz <laughs> gerçi de yani.
Brahmalar kaldığı için sadece öyle hep brahma veriyor arkadaşlar. Öyle brahma kırması oluyor. Büyük tavuk oluyor. Cüsseli tavuk oluyor. Kimisi böyle tam brahma veriyor. Fark etmiyor yani. O önemli olan horozdur arkadaşlar. Bu e, şeyde de bu bilgiyi de öyle geçelim. Önemli olan horozdur dölde, şeyde, cinste hep horoz önemli. Bu arabayı da ne zaman bitiyor <laughs> diye sormuşlar. Bu arabayı da arkadaşlar abim bunu baştan sona kadar hepsini kendisi yapıyor. E, her tarafını yapıyor. Şöyle gördüğünüz gibi zımparasıdır, macunudur, üstüne sarnofudur falan filan. Bunu da e, güzelce yapıyor. Bütün elektrik aksamını komple hepsini yaptı. E, bir de işte bir tek boyasını falan yapacak. Ondan sonra bitecek arkadaşlar. Soruları arada cevaplamam lazım biliyorsun.
Aynen.
Yani böyle arkadaşlar benim bir günüm böyle geçiyor. Yani ona gel. Aslında öyle bir şey demedik ama <laughs> yani neyse. Bir gün öyle hep geliyorsun, bunları kontrol ediyorsun, bakıyorsun, öyle yapıyorsun. İşte sağ sol temizliyorsun, ondan sonra ahır yapmaya çalışıyorsun. O yüzden de fazla da cevap veremiyorum arkadaşlar. Bu yüzden, bu nedenden dolayı sizlerden özür diliyorum. E, zaten öyle yani gene de yetişmeye çalışıyorum yorumlara yani. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bunu da ilk defa aldık, kullanıyoruz ama nasıl çıkıyor bilmiyorum. Şimdi video çekiyoruz, durduracağım, izleyeceğim. Olmadıysa bir daha çekeceğim. Video çekmek de kolay değil arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yanında çıkan videoda tıklayıp öbür videolarıma gidebilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.